Bismillahirrahmanirrahim. El hadisul vahidu vel erba'une. kırk birinci hadis. An Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu kal. Amroğlu Abdullah'tan rivayet edilir. Allah'tan ondan razı olsun. Kale dedi, semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yekulu. Ben Allah'ın Resulü'nden duydum, şöyle buyuruyorlardı. Ketebe yazdı. Keteballahu, Allahu Teala yazdı. Mekadirel halaiki. Mahlukatların kaderlerini. Mekadir kaderin cem'idir. Halaik halkın cem'idir. Allahu Teala mahlukatların, yani yaratılmışların kaderlerini yazdı. Kable en yehluka semavati vel arde. Yerleri ve gökleri yara, e, yaratmadan önce. Ketebe de bi hamsine elfe seneten ya da bu yahluka da mütelak edebiliriz. Yani kable en yahluka semavati vel arde bi hamsine elfe seneten, yani yerleri ve gökleri yaratmadan elli bin yıl, elli bin yıl önce bütün mahlukatların kaderlerini yazdı. Ravahu Muslim. Bu hadisi bize rivayet eden İmam Müslim'dir. Allahu Teala ondan razı olsun. Maanil kelimati. Burada mekadirel halaiki geçti. Ve huve ilmuhu bil eşyai. Allahu Teala'nın bütün var olan şeylerde haberdar olmasıdır. Kable kevniha, onun onların onlar olmadan önce, yani onlar olmadan, var olmadan önce onları bilmesi. Bir de ve kitabetuhu leha, onları yazması kable vuku'iha, daha onlar vuku'a gelmeden. Yani Allahu Teala daha yerleri ve gökleri yaratmadan, dolayısıyla dünyayı yaratmadan elli bin yıl önce bütün mahlukatların, bütün yaratılmışların kaderlerini yazmıştır. Eşerh-ü muhteseru. Delletin nususu, kesin naslar. Nas yani böyle ayet ve hadisten gelen kesin delillere, delillere nas denilir. Delletin nususu, naslar delalet etmiş minel kitabı, Kur'an-ı Kerim'den ve sünneti Efendimizin sünnetlerinden. Dellete ala ennallâhe, yani Kur'an-ı Kerim'deki ayetler, kesin naslar, Efendimizin sünnetindeki kesin naslar delalet ediyorlar. Ala ennallâhe, muhakkak Allah-u Teala ketebe yazmıştır fil levhil mahfuz, levh-i mahfuzda kulle şeyin, her şeyi yazmıştır. Yani Daha o şeyleri var etmeden her şeyi orada yazmıştır. Ve levhul mahfuz, levh mahfuz ise ellezi öyle bir kitaptır. Keteballahu fihi, Allah-u Teala o levh-i mahfuzda yazmış mekadirel halaiki, mahlukatların kaderlerini. Semmahu, o buhu levh-i mahfuza gidiyor. Semmahu, o levh-i mahfuzu isimlendirmiştir. El Kur'anu, Kur'an-ı Kerim bil kitap, kitap diye. Yani Kur'an-ı Kerim'de levh-i mahfuzun adı kitap diye geçer. Ve bil kitabil mubin, kitab-ı mubin diye geçer. Kitab-ı mubin yani böyle beyan eden, açıklayan, hakla batılı gösteren kitap demek. Ve bil imamil mubin, apaçık önder olarak geçer. Ve bi ummil kitap, kitapların annesi adıyla da geçer. Vel kitab mestur, satırlanan, yazılan kitap adıyla da geçer. Yani demek ki biz levh-i mahfuz olarak bildiğimiz kitap, Kur'an-ı Kerim'de adı kitap olarak geçer. Kitab-ı Mubin olarak geçer. İmam-ı Mubin olarak geçer. Ummul Kitap, Kitab-ı Mestur olarak geçer. Fel maksudu, kastedilen enne mekadirel halaiki, mahlukatların kaderleri ma'lumetun, biliniyor. Fel, fel maksudu yani kastedilen burada enne mekadirel halaiki ma'lumetun. Yani burada kastedilen yani Allahu Teala her şeyi levh-i mahfuzda yazmış. Burada maksat yani her şey Allahu Teala tarafından bilinir. Kad sebeka fi ilmillahi, Allahu Teala ilminde geçmiş ma yeka'u minel mahlukin. Mahlukatların, yaratılmışların ne yapacakları dahi Allah'ın ilminden geçmiş. Yani Allah ilminde sabittir. Ama şu var. Allahu Teala bütün mahlukatların kaderini biliyor diye onlar ne yapacaklarsa Allah Allah'ın ilminde sabittir, levh-i mahfuzda yazılıdır diye velakinnehu subhanahu Allahu Teala la yuazzibuhum, o mahlukatları azaplandırmayacak bi ilmihi fihim, onlarla ilgili olan bilgisinden dolayı. Yani Allahu Teala bütün bunları biliyor ve bundan dolayı yine onlar ne yapmayacak? Onların yaptıkları, yapacakları şey karşısında azap etmeyecek, cezalandırmayacak. Bel belki a'tahum, onlara vermiş el ukule, akıllar vermiş. Yani her her bir ne akıl vermiş. Ve a'tahumul imkanat, onlara imkanlar vermiş. İmkanlar nelerdir? Es-sem'u, duyu organları, vel beseru, görme organı, göz yani, vel yedu, el ve riclu, ayak, bunları vermiş.
Melatam imkanat tabi es-sem'i vel basari vel yed ve ricle okuyabiliriz. Bedel veya es-sem'u vel basar vel yed ve ricle okuyabiliriz. Bir de Allah-u Teala bunlara akıl vermiş onlara. Duyu, bu görme, işte dokunma, yürüme, bütün bu organları kısacası o mükemmel bedeni vermiş. Sonra ve ersele rusule, bir de peygamberler göndermiş. Ve enzel kutube, kitaplar göndermiş peygamberlerle beraber. İşte dört büyük kitap, yüz sayfa. Ve emerehum, onlara emretmiş. Ve nehahum, yani bazı şeyler onlara emretmiş, namaz gibi, hac, oruç, zekat gibi. Bazı şeyler yasaklamış, zina, adam öldürme, kumar, içki, faiz gibi mesela. Ve zalike, bütün bunlar kable halkı semavat. Tabi Allah-u Teala işte dedik biliyor bütün bunları kable halkı semavat vel ardı bi hamsine elfe senetin daha. Hatta bu lakineden sonra bir cümle mu'teride gibi oldu. Bu vezalike artık yukarıya bağlayacağız. Dedi ki yani <clears throat> buradan anlaşılan her şey Allah-u Teala her şeyi levh-i mahfuzda yazmıştır. Ondan maksat Allah-u Teala bütün yani bütün mahlukatların kaderleri Allah'ın tarafından malumdur. Allah'ın ilminde sabittir. E, kimin ne yapacağı. İşte bu, bu vezalike bu bütün bunların olması kable halkı semavati vel ardi, Allah gökleri ve yerleri yaratmadan bir hamsine elfe senetin elli bin yıl önce. Yani Allah daha yerleri ve gökleri yaratmadan elli bin yıl önce artık yer yani dünyayı yarattığı zaman, dünyanın içindeki mahlukatları yaratacağı zaman onların kaderlerini, onların ne yapacağını, ne yapmayacağını hepsini daha önce de yazmıştı. Hepsi daha önce de Allah-u Teala tarafından biliniyor. El mustafadu minel hadisi, hadisten anlaşılan ma yecri fil kevni. Kevn yani artık evren, yani evrende cari olan, akan, kullihi yani hepsi kad alimehullahu, Allah-u Teala biliyor. Yani evrende olan her şeyi Allah-u Teala biliyor. Kad alimehullahu, Allah-u Teala onları biliyor. Ve şa'hu, Allah-u Teala dilemiş, bir de ve ketebu, hepsini yazmıştır. Fehuve subhanahu, Allah-u Teala ya'lemu biliyor ma kâne olan şeyi ve ma yekunu olacak şeyi ve ma lem yekun daha olmayan şeyi. Ve lev kâne keyfe yekun, yani işte şöyle olsaydı şöyle olurdu olan şeyleri de biliyor. Ama şu, o, o bizim için geçerlidir. Yani şöyle olsaydı böyle olurdu, şöyle yapmasaydım böyle olmazdı. Biz bunları bilmiyoruz ama Allah-u Teala yani bunları dahi biliyor.
Ve la yecri fi kevnihi, Allah'ın kevninde, Allah'ın evreninde, Allah'ın yarattığında akmaz şey, hiçbir şey illa bir meşiyeti, ancak Allah'ın isteğiyle akar, yürür gider. Ve takdir, ancak Allah'ın takdiriyle oluyor. Yani hiçbir şey, bir ağaç, bir ağacın yaprağı dahi Allah'ın dilemesi olmadan, takdiri olmadan orada düşmez. Felehu subhanehu, Allah'a aittir el kudretu tammetu. Eksiksiz, tam olan, kusursuz olan güç Allah'a aittir. Vel meşiyetu nafizetu, geçerli olan dileme ona aittir. Ve kad ketebe, yazmıştır subhanehu Allahu Teala mekadirel halaiki, mahlukatların kaderlerini kable halqi semavati vel ardi, yerleri ve gökleri yaratmadan bi hamsin elfe senetin, elli bin yıl önce. Yani bu hadis-i şerifin bize net verdiği mesaj şu: Allahu Teala daha sizleri, Efendimiz bize diyor, ümmetine diyor, Allahu Teala daha sizleri yaratmadan, hatta yerleri ve gökleri yaratmadan elli bin yıl önce sizin kaderlerini yazmış. Hanginiz ne zaman doğacak, ne zaman ölecek, ne kadar yaşayacak, neler yapacak, neler yapmayacak, bütün bunlardan haberdardır. Ama bunlardan evet haberdardır. Bu Allahu Teala'nın büyüklüğünü gösterir. Ama bu demek değildir ki işte Allahu Teala'nın bütün bunlarda haberdar olması haşa insanlar arasında bir işte ayrımcılık yapması ya da bazılarına e, haklı davranması, bazılarına haksızlık yapması anlamına gelmez. Çünkü herkese akıl vermiş, herkese irade vermiş, herkese görme, duyma, dokunma, yürüme organı vermiş. Onları serbest bırakmış. Onlara iyi yolu da göstermiş, kötü yolu da göstermiş. Yani dünya sahası dediğimiz imtihan sahasına göndermiştir. Burada evet Allah-u Teala ezelde her şeyi biliyordu ki zaten onları yaratmış. Artık onlar da o kadere göre her ne kadar dese ki o, yani ona göre hareket edecekler ama Allah-u Teala biliyordu bunlar örneğin evet ben onlara akıl da vereceğim, irade de vereceğim ama buna rağmen onlar ne yapacak? Kalkıp iradelerini mesela iyi iyi, iyi de kullanmayacak, kötü de, kötü de kullanacak. Bu sefer ne yapacak? Kötü yola sapmış olacak ha. Ama kimisi ise Allah'ın verdiği iradeyi, o aklı böyle hak yolda, hak yolu bulmakta kullanacak. Onlar mesela sırat-ı müstakime girip cennete girecekler. Kimileri de bunu yanlış, yanlış yolda kullanarak, böyle Allah'ın dilemesinin dışında kullanarak bu sefer cehennemlik olacaklar. Tabi bu bahsettiğimiz biraz geniş bir konudur. Sadece mesela bu konu sadece bir hadis üzerine de e, şey yapılamaz, açıklanamaz. Ama en azından böyle özeti bu şekildeydi. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.